Evet, katmerler geldi.
Oo.
Sunuma gelin.
Biz de bayılalım Zuhal Hanım sizinle birlikte.
Ee, buyurun, afiyet olsun.
Tahtalar babanızın dükkanından mı?
Babanın dükkanından mı geliyor? Nereden bu bolluk?
Toplayıp toplayıp getirmiş.
Bu nereden bu değirmenin suyu?
Nereden eleştireceğini mi şaşırdın İlayda?
Beni dövecek yani.
Nereden eleştireceğini şaşırdın İlayda diyor.
Bu kadarını beklemiyordum asla Furkan Bey'den gerçekten.
Evet.
Başlayabilir miyiz bu arada?
Evet, başlayalım.
Bekleyelim mi?
Başlasam mı?
Mı acaba?
Başlayacağım ben şimdi ha katmere. Başlayacağım. Bir de içi çikolatalıydı değil mi? İzmir'in bombası vardır ya.
Evet.
Çikolata deyince dolgulu direkt aklıma gelir.
<laughs> Evet.
Çok güzeldir o da.
Antep'in bombası.
Efsane bir tatlı olmuş gerçekten.
Antep'in hamam... Ne diyorsun dur ya.
Efsane.
Antep'in hamamları.
Gerçekten.
Çok merak ediyorum.
Biz, bizimki gelmedi.
Döktüm bu arada.
Dın dın.
Yorum bile yapılamıyor artık.
Benim şu an sinirim çok bozuldu gerçekten. Sinir bozukluğuyla karışık farklı duygular içerisindeyim. Çünkü bir yandan da kendimi nasıl engelleyeceğimi düşünüyorum. Onun mücadelesi var. Ama yarışma için kendimi feda edeceğim. Tamamen görev aşkıyla yiyorum. Yoksa nefret ederim tatlıdan.
Tabii eminim öyledir Zuhal Hanım.
Hele katmer hiç sevmem.
Bir Antep kızı olarak, Antepli kızı olarak. Anneniz Antepliydi değil mi Zuhal Hanım?
Evet. Annemi engelleyebiliyorum yapma lütfen diye. Yapma kilo alıyoruz diye. Ama yarışmada olunca ne yapayım? Görev icabı. Ben yemek zorundayım. Benim işim bu.
Tabii ki.
Evet arkadaşlar. Şimdi de katmerciye gidiyoruz.
Teşekkürler.
Gideyim artık. Furkan gelmişim İstanbul'a kadar.
Evet.
Afiyet olsun.
Ben ısmarlıyorum hepsini, tamam. Hesaplar benden. Telaşa mahal yok.
Alman usulü yapalım.
İlayda Hanım buyurun.
Teşekkür ederim Furkan Bey.
Rica ederim, ne demek.
Bir an içeriden öyle bağırdınız ki tahtayı kafama falan geçireceksiniz sandım.
Yok estağfurullah ya.
Biri bana dur diyecek mi? Bekliyorum sizden bir işaret. Tamam Zuhal Hanım falan desenize. Allah Allah.
Tekrardan afiyet olsun. Ya tahtaları ben yetiştiremedim. Yani yetiştiremedim derken e, programa katılmak ani oldu. İnternetten sipariş veremedim. Bunları özel yaptırdım.
Ne? Öyle mi?
Yani
Sunum için.
Ama yeni zaten belli yes.
yetiş evet sunum için.
Bravo.
Evet, belli zaten yeni olduğu da.
Çünkü internetten versem gelmeyecekti.
Teşekkür ederiz.
Yakınlarda hiçbir yerde bulamadım. Katmercilere gittim, hep marka yazdığı için onlara koyamadım. Ben bayağı uğraştım şu sunum tahtası için.
Allah bravo.
Umarım beğenmişsiniz.
Dün de Aynur'a teşekkür etmiştik. Gaziantep'ten taşımış getirmiş. Tabağını, çanağını, her şeyini. Sana da eline emeğine sağlık.
Yani şu katmeri, böreği ve kuzu şişi gördükten sonra benim için havuç tarator ve çorbanın bir önemi kalmadı.
Abi.
Hani basit demiştim ya.
Evet.
Yani bunlar gerçekten harika.
İşte arkadaşlar her şey zor olursa bu sefer çık çıkmayabilir. Bunlara bile zor bela yetiştim. Gerçekten Gürbüz şahit, yani Gürbüz <laughs> her şeyi gördü. Bunlara bile zor bela yetiştim.
Gürbüz, Gürbüz şu an şahit olduklarından dolayı üzgün, kırgın, kızgın.
Gerçekten harika.
Orada oturup da buna ulaşamamak onu şu an kahrediyor.
Furkan Bey içinde ne var acaba içeriğinde?
Arkadaşlar içeriğinden bahsedeyim. İçindeki kaymağı ben yaptım.
Hmm, normalde süt kaymağı kullanılır.
Kendin yaptın.
İrmikle değil mi?
Şöbiyet kaymağı mı bu irmikle yapılan?
Evet, şöbiyet kaymağı.
Kendisi yapmış kaymağı.
Normal kaymak zaten bildiğiniz o, yani bildiğiniz o kaymaklar dur, içinde durmaz, direkt akar gider.
Hı hı.
Hı hı.
Kaymağını ben yaptım. Çikolatası zaten mecbur hazır olmak zorunda. Antep fıstığı var, şeker var. Ee, bak özel bir E, baklava esansı şey tereyağı esansı diyorlar. Normal tereyağı içinde durmuyor su, sulu olduğu için. Sade yağ, sade yağ aynen. Ondan koydum. Bu şekilde.
Yani bu sürülebilir çikolata mı yoksa benmari suyla erittiniz mi içine mi koydunuz?
Afiyet olsun. Eritme çikolata olmaz çünkü kurur.
Aynen.
E, yani kas
Olmaz.
Donuyor içinde.
Evet.
katı kesilir de bu mecbur bu şekilde e, sürülebilir çikolata olmak durumunda. Onu da en kalitesinden seçmeye çalıştım.
Getirmeden önce ısıttınız mı mikrodalgada?
Fırında koydum, fırında ısındı.
Niye çikolata? Çikolata olmadan da fıstıklı da olur mu zaten?
Fıstık ve
Koymuşsun.
Yani hem fıstık hem
kaymaklı.
Niye
çikolata, evet.
Zuhal Hanım, fıst- şey, Zuhal Hanım çikolatayı çok sevdiğini öğrendim.
çikolataya girdi?
Ondan dolayı çikolatayı bastım içine.
Sana şu an kızsam mı, sevsem mi bilemedim. Ben söyledim diyor.
Normalde çıkarmayı düşündüm çikolatasını ama dediler Zuhal Hanım.
Ay benim için mi canım benim, ne zaten katmer şu an aldığım iki bin beş yüz kaloriden dolayı <laughs> sana teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet yani katmer zaten fıstıklı bir şey ama
Afiyet olsun.
Evet.
yani çikolatalı da ilk defa yiyorum ha bu arada katmer.
Ben de.
Çikolatalısı e, o da trend oldu, bayağı güzel oluyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben kaçırmışım onu. Gerçekten ben.
Künefeci, künefecilerde bu ara çok
Ben yedim, çok da güzel oluyor.
Öyle.
revaçta Zuhal Hanım.
Hiç gitmiyorum ki künefeciye falan.
Evet.
Yani ince olmuyor muydu?
Gördüğünüz üzere ben gittiğim için
İnce.
Şimdi ben isim veremiyorum. Yine Antepli dostlarımız.
Evet.
Ee, onların meşhur zincir kebapçı dükkanları var.
Evet.
Biz haftada bir, iki haftada bir sipariş veriyoruz. Mutlaka ki Fatih Bey, özellikle Etiler Şubesi'ndeki Fatih Bey'e çok teşekkür ederim. Sevgili Ali ve eşi, değerli eşi İpek arkadaşlarım. Onlar hep bir katmer yollarlar bize ikram. Yollamayın diyorum, yapmayın diyorum. Göndermeyin diyorum. Bir kere göndermemişler. Korhan Bey hemen sonra, aa katmer gelmemiş mi bu sefer? <laughs> Hayır dedim yeter. Onun için e, Antep'in zaten en meşhur tatlısı.
Evet.
Normalde şekli biraz daha güzel olabiliyor ama şimdi porsiyonları yiyemediğimiz için normal
Şimdi sen simit yapınca farklı. Normalde böyle bir kare.
Evet.
Hı.
yok, simitleri de daha büyük
Kare şeklinde oluyor.
Böyle hem de daha
oluyor.
Ha.
ince ben görmüştüm hani.
Ve daha ince yuvarlak oluyor.
Şimdi arkadaşlar e, yani mermerde tam istediğim gibi açamadım.
Hı hı.
Çünkü üstünde şey var. Yani çok rahat bir ortam değildi. En ince açabildiğim kadar açtım. Yani çok da ince aslında.
Peki. Nasıl bulduk tatlıyı Ferhat?
Ee, iç harcındaki fıstığını çok beğendim. Yani gayet boldu. Ee, ve çikolatası gerçekten güzel. Kıtırlı da çok iyi, ince.
O kaymak da hafifliğini hafifletiyor biraz daha.
Çok güzel. Yok, çok güzel olmuş yani, tamamıyla mükemmel bir tatlı.
Peki.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun Aynur.
E, ben de çok beğendim. Eline emeğine sağlık. Sadece biraz daha ince olabilirdi.
Evet. Olabilirdi.
Onun dışında gayet güzel.
Afiyet olsun.
Sen yiyorsun. Ağzında hiç sana dokunmuyorum.
çok başarılı.
Evet. Başarılı.
Muhteşem olmuş. Ellerinize sağlık. Yorum
Afiyet olsun.
Yani o dolamadan dolayı evet.
yapmayacağım.
Normalde inceymiş gözüküyor.
İnşallah yorum
Zaten görürsünüz buradan.
Evet, evet.
ince çıtır çıtır.
Bakın şöyle göstereyim. Çıtır çıtır. Hamur değil yani asla.
Yo, hayır, hamur değil.
Yani katlama ve simit şeyi biçiminden dolayı böyle. Yoksa yani perfecto.
Afiyet olsun.
Evet.
Meyve ve dondurma eşliğinde çikolatalı katmeri de daha küçük ebatlarda getirebileceğini düşündüm ama herkese gerçekten büyük simit gibi bir katmer getirmiş. Hamurunun aynı hamur olduğunu eleştirdik ama o kadar lezzetliydi ki eleştirecek hiçbir şey yoktu.
Çikolatalı katmer efsane bir lezzetti. İçerisindeki çikolatası, fıstığı, kaymağı gayet lezzetliydi. Onun da kıtırlığı ve aslında dün Furkan Bey'in e, Aynur Hanım'ın tatlısı için içindeki fıstık az demişti. Fıstığı gerçekten çok iyiydi. Pirinç fıstığı, toz fıstığı ve e, tatlıyı da çok güzel final yaptık.
Katmerini börekle aynı hamura yapmasına rağmen gerçekten çok güzel olmuştu. E, tuz oranını çok iyi ayarla- ayarlamıştı. Çünkü e, Böreğin tuzu bir tık tatlıya göre daha fazla oluyor ve tatlının tuzu olmaması gerekiyordu. Muhtemelen bunu tatlıyı önce yapmıştır ve sonradan tuz ilavesi yapmıştır diye düşünüyorum börek hamuruna. Gerçekten güzeldi. Sunum olsun, inceliği olsun, çok beğendim. Biraz kalındı, onu da zaten söyledim Furkan Bey'e. Onun dışında her şey mükemmeldi.
Tamam, ben anladım seni. Sessiz sinema oynayalım.
Zaten bitirmeye gelmiş Zuhal Hanım.
Evet, iki kelime.
Çok.
Çok güzel.
Güzel.
Bravo.
Başarılı.
Olmuş.
Tatlıyla İlayda'yla susturdum.
Tamam.
Ben de seni alkışlıyorum.
Bravo diyelim. Açık oylama. Açık oylama. Açık oylama.